Açıkçası öyle ucuz gönderilsin gönderilsin laflarıyla bu iş bitmez. Gönderilsin gönderilsin derseniz işte Türkiye yeni bir altı yedi Eylül olaylarını yaşar arkadaşlar. Türkiye iki üç gündür altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş olaylarının bir benzerini yaşıyor ya, görmüyor musunuz? Kayseri'de başladı olaylar. Gaziantep, Reyhanlı, utanç verici görüntüler var. Durun, etmeyin, eylemeyin dedik. Kayseri'de yetmiş bin kişi etkilendi. yirmi bir dükkan yakıldı. İnsanlar evlerinden çıkamıyor ya. Yani çocuklar, kadınlar, yaşlılar, hastalar evlerinden çıkamıyor. Perişan durumda, kimsenin umurunda değil. Gönderilsin de gönderilsin. Esas olan insan haklarıdır arkadaşlar. Biz insan hakları savunucuları Kürt, Türk, Müslüman, Hristiyan, şu bu ayırt etmeyiz. İnsanın hakkını öne çıkarırız. Bakın şu, şu çocuk kim arkadaşlar ya, size sorarım. Konuşurken lütfen şu fotoğrafa bakarak konuşun. Antalya Serik'te ne oldu? İktidarıyla, muhalefetiyle herkes buna baksın. on yedi yaşında bir çocuk işinden dönüyor. Üç tane katil tarafından bıçaklanarak öldürülüyor. Bu nedir ya? Ya iki Temmuz dün Sivas katliamını burada herkes telin ediyor. Aynı iki Temmuz günü Kayseri'de bir başka iki Temmuz yaşanıyor. Çorum, Sivas, Maraş katliamlarının bir benzerinin provası yapılıyor. Bunu görmüyor muyuz arkadaşlar? Bütün bunlar karşısında iktidar bir hesap vereceğine susuyor. Maalesef muhalefetin bir kısmının da politikalarını eleştiriyorum. Yanlıştır. Bakın Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması son derece üzücüdür. Sanki biz körüz. Ya on üç yıldır siz ne yapıyordunuz ey AK Parti M H P ittifakı? Ya Suriye'de zalim Esed devrilsin diyen eğit donat ekipleri yollayan siz değil miydiniz? Şimdi Dışişleri Bakanlığı açıklaması diyor ki biz çok ilkeli bir tutumdaydık. Sevsinler ilkeli tutumunuzu. Ya ÖSO'yu eğiten, IŞİD'e tırlarla silahlar gönderen kimdi Allah aşkına? Bütün dünya bunu biliyor ya. Siz de biliyorsunuz bunu. Şimdi bakın altı yedi Eylül olaylarının bir benzeri yapılıyor. Şu çocuğun cinayetinde parmağınız var. Ey iktidar. İktidar yalnız değil. Ümit Özdağ'a da söylüyorum. Sorumsuz söylemleri kim olursa olsun, iktidarıyla muhalefetiyle sorumsuz söylemler, can gidiyor ya, can bu.
Sayın Gergerlioğlu lütfen tamamlayın.
Ne yapıyor? Göç İdaresi, İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Soruyorum. Ya gidip Kayseri'de bir rapor çalışması yaptın mı? Sadece sığınmacıları gönderiyoruz, şu kadar gönderdik, elimize sağlık diyorsun. Ya insanlar linç ediliyor ya, katliam var. Almanya'da Solingen'de Türklere yapıldığı zaman nasıl, ne kadar karşı çıkmıştık değil mi? Hepimiz karşı çıkmıştık. Aynısı şu anda sığınmacılara yapılıyor. Niye karşı çıkmıyoruz? Kayseri Emniyet Müdürü çıkmış. Ey kalabalık durun diyor. Tecavüz edilen Türk değil, merak etmeyin, sakin olun, sakin olun. Tecavüz edilen Türk değilmiş. Ha, amma saçmalama. Söylediği bu. Git sor bakalım Kayseri Emniyet Müdürü ne demiş. Haberim bile yok. Polis seyrediyor orada. Göstericiler yürüyor. Binlerce kişi yürüyor. Polis seyrediyor. Yanlarında elleri cebinde yürüyor gidiyor. İçişleri Bakanlığı bir şey yapıyor mu? Göç İdaresi bir rapor çalışması yapıyor mu? Hiçbirini yapmıyor. Arkadaşlar sorumsuzca işler yapmayın.
Ben bak demin bir hata ettim. Bütün kuralı çiğnedim.
Aynısını bana da yapın efendim.
Ama işte bu kapıyı açtığımızda da Sayın Gergerlioğlu siz gene söyleyin söyleyeceğinizi.
Ama yani niye ayrımcılık yapıyorsunuz? Ben sözümü söylüyorum ama lütfen.
Ama Sayın Gergerlioğlu efendim bakın ben hata ettim demin, özür diliyorum.
E ama o zaman niye ayrımcılık yapıyorsunuz?
Çünkü bu kuralları bir defa çiğnediğiniz zaman herkesin hakkı doğuyor.
İşte bir defa çiğnenmiş efendim.
Ben bugüne kadar bu kuralları çiğnememek için hassasiyet gösterdim.
O zaman e ama çiğnemişsiniz efendim.
Ama hata ettim, özür diliyorum.
Ama çiğnemişsiniz.
O yüzden de sizden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bakın şimdi sığınmacıları geri gönderelim diyerek bir yere varamazsınız.
Çok sağ olun.
Siz ben muhalif tüm Suriyelilerin yanındayım dediniz. Muhalifler gelin dediniz. E tamam. Şimdi ey Esed seninle barışıyoruz Sayın Esed diyorsun. E peki milyonlarca muhalifi buraya getirdin. Hadi arkadaş biz barıştık güle güle. Uluslararası hukuka sığmaz arkadaşlar ya. Basit basit düşünmeyin lütfen. Bu iş öyle basit iş değil. Uluslararası hukuk denen bir şey var.
Peki, teşekkür ediyorum Sayın Gergerlioğlu.